Kurban Bayramı öncesi tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de çarşı, pazar bir hayli hareketli. Bakalım esnaf kalabalıktan memnun mu? Vatandaş fiyatlar hakkında ne düşünüyor?
Yani şu an bizim işlerimize yansımıyor. Fiyatlar da şu an biraz sabit ama e, kurbandan sonra bilmiyorum, sanki yükselecek gibime geliyor. Allah inşallah düşürtürür fiyatları da, hani yarım kilo yerine bir kilo satarız yani.
Hayli kalabalık, kuyumcuların olduğu bölge.
Geçen seneye bakaraktan az kalabalık var. Herkes tatilde şu anda ama bütün mağazalar dolu.
Kesem yok yani. Emekli adamım ben. Kesemiyoruz yani.
Parası olan zevkli geziyor.
Peki siz memnun musunuz fiyatlardan?
Çok memnunuz.
Mükemmel, her şey güzel, ekonomimiz çok güzel. Gördüğünüz gibi çarşı kalabalık. Böyle.
Evet, alışveriş yoğunluğu bir yandan devam ederken aynı zamanda diğer bir yoğunluk hemen dövizcilerde başladı. Gördüğünüz gibi vatandaşlar altın ve dövizlerini bozdurmak için döviz bürolarına akın etti.
Heyecanlıyız, bayram geliyor. Heyecanlıyız, kurbanımız kesilecek inşallah.
Eski bayramlar?
Eski bayramlar yok tabii ki.
Fiyatlar Eski
Aynen. Fiyatlar çok arttı. Yani geçen seneye bakaraktan bayağı fiyatlar arttı. Allah yardımcımız olsun. Bayramlar.
Eski heyecan bitti, eski bayram bitti.
Eski komşuluk.
Hani yine de diyor şükrediyoruz, çok şükür.
Bu durumda her şey pahalı. Her sene her seneye aradı yani.
Şekere sadece baktım. Fiyatlara baktım. En ucuzu, en uygunu neyse onu aldım.